Değerli izleyenler, sevgili Alya Emlak takipçilerimiz. Bugün sizler için Gönen'e on iki on üç kilometre mesafede Çiftlik Alan köyüne gidiyoruz. Burası Gürcü Köyü arkadaşlar. Orada sizin için ne çekeceğiz? yirmi sekiz bin iki yüz metrekare ana asfalta cepheli bir tarla çekeceğiz arkadaşlar. Orada görüşmek dileğiyle. Şu notu da düşmek istiyorum. Ee, yol videosu bu videomuza da koyacağız. Yani yolu nereden gidildiğine dair video çekiyoruz. Bize yorum yazar mısınız? Yol videosu eğer sizi sıkıyorsa, bunaltıyorsa, hızlandırılmış olduğu için gözünüz yoruyorsa bir sonraki videolarımızda bunu koymayacağız. Sizden ricam videonun altında bunu yorum olarak yazarsanız memnun olurum. Orada görüşmek üzere. İyi seyirler. Evet değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz, Alya Emlak olarak ben Emrah Çil. Bugün sizlere Gönen'e on üç kilometre, on iki kilometre mesafede Çiftlik Alan köyüne sınır, Çiftlik Alan köyü sınırları içerisinde iki parçadan oluşan toplamda yirmi sekiz bin iki yüz metrekarelik bir tarlanın tanıtımını yapacağız. Tarlamızın tanıtımına geçmeden önce tekrar hatırlatayım, hatırlatalım şu şeyi. E, yol videomuz var. E, dükkanımız, yani Gönen'in çıkışından gideceğimiz tarlaya kadar biz yolu çekiyoruz. Eğer bu yolun yolculuğunu biz hızlandırıyoruz sizin vaktinizi almamak için. Eğer bu yolun videosu sizi yoruyorsa bundan sonra yol videosu çekmeyeceğiz. Bunu bir parantez içinde söylemek istedim. Yerimiz ana asfalta cephe. Evet, şöyle yolumuzu çekelim. Evet. Sonrasında hemen arabamızın olduğu yer tarlamızın girişi arkadaşlar. Değerli izleyenler. Etrafı çitle çevrili tarlamız. Evet, içeriye giriyoruz. İlk parçamız yirmi altı metrekare, yirmi altı bin metrekare. Aşağısı da iki bin küsur metrekare bir yer. Dediğim gibi ana asfalta cepheli. Şu anda içerisi buğday ekili, etrafı çitlerle çevrili bir tarlamız. Tarlamızın şöyle ilk önce sınırlarından gidelim. İlk başta bizi düz bir arazi bekliyor. Düz bir arazi karşılıyor arkadaşlar. Daha sonrasında hafif meyilli bir yer olduğunu düşünüyoruz. Aşağı indikçe hep beraber göreceğiz. Evet, köy çok uzak değil. Yaklaşık üç yüz dört yüz metre. Bunu bilgisayardan da çizip tam net bilgisini yazarız arkadaşlar. Burası çiftçilik yapmaya şey e, pardon. Burası hayvan bakmaya, çiftlik yapmaya mü-, e, müsait bir yer. Ceviz de ekebilirsiniz. Her şey ekebilirsiniz. Şu an buğday ekili. Arabayla rahat bir şekilde gelebiliyorsunuz.
Evet. Tarlamızın diğer sınırlarına doğru inmeden önce ekili kısmı gösterelim arkadaşlar. Yani şöyle de bir durum var. Koyduğumuz ilanların fiyatlarıyla alakalı çok yorumlar alıyoruz. Ama müşterilerimiz gerçekten her şeye zam geldiği için arsalarını, toprağını da ucuza satmak istemiyor. Çünkü sene kendisi sattığı paraya yerine koyamıyor. O yüzden anlayışla karşılayın. Bir de şöyle bir durum var. Yarın öbür gün <clears throat> evet biz de e, yaklaşık on dönüm yeri yirmi beş liraya, yirmi beş dönüm yeri yetmiş beş lira gibi üç lira, beş lira, yedi lira dönümü, dönüm fiyatı olan yerleri biz de çekip koyacağız. Şu an koymuyoruz. Hani <clears throat> öncelikle çok değerli, güzel yerleri koymayı tercih ettik. Sıra onlar da gelecek arkadaşlar. Onları da paylaşacağız sizlerle. Evet, yerimizin sınırına geldik. Yani sınır sadece daha öncesinde bir set yapılmış ama yerimiz aşağıya doğru ilerliyor. Evet, şöyle şu tarafa doğru ilerleyelim. İçini gezdirelim size. Değerli izleyenler, toprağı güzel bir yer burası. Öyle kayalık, taşlık bir yer değil. Verimli toprak buraları. Çiftlik alandan bahsetmek istiyorum. Orası da bir Gürcü köyü. Yani şu an gözümle saydığım kadarıyla üç, on on beş tane ev var ya da yok. Küçük bir köy. Köyün girişi de az ileride. Hava çok soğuk arkadaşlar bu arada. Ekili yerde geziyoruz, zorlanıyoruz. Biraz sarsıntı olabilir çekimlerde. Videomuzda e, bir önceki videolarımızda çok güzel yorum yapanlar oldu. Çok e, başarılı bulanlar oldu. Buradan ayrıca o arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Fiyatı abartı bulup ya da çekimimizi beğenmeyen arkadaşlar olmadı ama ona benzer yorum yazanlar oldu. Onlara da teşekkür ediyorum buradan. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizi kırmayıp yorum yazdılar. Evet, çok şöyle ayak, ayak yerleri gösterelim. Ekili olduğu için yürümekte zorluk çekiyoruz. Drone çekiminde daha güzel göstereceğiz. Yerimiz bu şekilde aşağıya iniyor arkadaşlar. En aşağıdaki parçaya kadar devam etmekte. Diğer sınıra doğru ilerleyelim.
Bu, bu tarafta
Ana yola çıkıp drone çekimiyle. Komşu sınırımız çitlerle çevrili. Ee, daha sonrasında sizin bize, bize soracağınız şöyle elektrik konusuna geleceğiz. Dediğim gibi köy yaklaşık beş yüz altı yüz metre civarında elektrik garanti olan yer. Bir de ben burada görmüştüm, telefon dire-, şey, elektrik direğimiz vardı yakında. Ana yola çıktığımda onu da göstereceğim. Su sıkıntısı aşağıda dere var. Buralarda su sıkıntısı olmaz arkadaşlar. Yeşillik burada, artezyen vurduğunuzda su kolaylıkla çıkar. Su sıkıntısı yaşamazsınız.
Evet arkadaşlar, nefes nefese kaldık.
Görüyorum.
Evet, devam edelim şöyle çıkışa doğru. Oradaki büyük meşe ağaçları da bu tarlaya ait. Ana yolumuza doğru devam ediyoruz. Evet, yerin ana asfalta sıfır olması çok önemli arkadaşlar. Kesinlikle yol problemi hiçbir zaman olmaz. Ara yollar var. Kadastro yolu. Onlarda da olmaz. Fakat asfalt gibi olmuyor. Yani bu yerin güzelliği bu açıdan çok daha iyi. Evet, soldaki parselde mesela arkadaşlar çam ekmişler sınırına. Çok da güzel bir görüntü olmuş. Buranın manzarası gayet güzel. Şu tepeye çıktığımda köy, Gönen'i görüp görmediğini de size belirteceğim. Şöyle artık yerimizin çıkışına doğru ilerleyelim. Yer ekili olduğu için arkadaşlar çok ayaklarımız çok gömüldü. Hakkınızı helal edin. Nefes nefese kaldık. Evet, karşıda arkadaşımız bir çiftlik yapmış. Yeni elektrik çekmiş. Direklerden buradan belli oluyor. Yaklaşık altı yüz elli yedi yüz metre direkt, direkt çekmiş. Buraya bir hayvan çiftliği kurmuş. Burası iki parça demiştim. Tek tek satılmıyor arkadaşlar. Çünkü aşağıdaki parsel buraya tamamıyla ekli bir parsel. Aşağı tarafı müşterimiz ayırmıyor. Çünkü aşağı tarafı tek bir kişiye sattığında alan kişinin yol sıkıntısı olacak. Yolu olmayacak. O yüzden ayırmıyor. yirmi sekiz bin iki yüz metrekare iki parçadan oluşan yerimizin ekili olduğu için çekilebilen alanı bu şekilde. Biraz yorulduk. Çok da rüzgar var arkadaşlar. Şöyle ana yolu bir daha alalım. Evet, buradan maalesef Gönen tam olarak gözükmüyor. Belki ağaçlar biraz daha zirveye çıktığında görürsünüz. Evet değerli izleyenler, az sonra drone çekimimize geçeceğiz. Drone çekiminde burayı tam olarak size göstereceğiz Allah nasip ederse. Çok soğuk bir hava var. Bize ulaşmak istiyorsanız sıfır beş yüz kırk altı yedi yüz altmış iki on on, beş yüz kırk altı yedi yüz altmış üç on on. Bizi izlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için çok sağ olun. Hoşça kalın.